Yüreğimdeki sevdanın dili yok, dile gelsin. Yanında doyamadığım, uzaktayken özlemsin. Sol yanımda bir sızı, içimde bir nefessin. Yaşamım, varlık nedenim, cennetim sensin. Sevda yüklü gözlerinle doluver hayatıma. Yakamı bırakmayan sefil kara bahtıma. Acele et, acele et, bir çizgi çek. Duygularım dinlensin. Yaşamım, varlık nedenim, cennetim sensin. Hasret dağlarım bir bir eridi. Sıcak bakışlarınla yaslan göğsüme. Ruhum yıkansın gözyaşlarınla. Beni yokluktan kurtaran, yeniden, yeniden var edensin. Yaşamım, varlık nedenim, cennetim sensin, sensin. Yüreğimde inci tanem, gönlümde çiçeğimsin. Gecemsin, gündüzümsün, gök kubbede sesimsin. Yaşadığım sürece aldığım nefesimsin. Yaşamım, varlık nedenim, cennetim sensin. Sakın, sakın bırakma elimi. Tutuyorsan bırakma, bırakma. Yakanlar yaktı beni yıllardır. Bir de, bir de sen, sen yakma.
Huzur limanımda bulduğum tek tek hazinemsin. Yaşamım, varlık nedenim, cennetim sensin. Cennetim sen, sensin. Yazan Gezgin, Yorum Hürrem.